Ben Emre Ertürk, İnovasyon Tasarım Eğitmeni olarak Moda Yöneticisi Geliştirme Programı'nda sizlerle birlikteyim. İnovasyon, sihirli sözcük. İnovasyon bizler için ister vitrin, ister merchandising, ister tasarım, ister fashion management, hangisi olursa olsun en güzel açabileceğimiz kapıların anahtarını taşıyor. İnovasyon, içimizdeki çocuğa ulaşmak. İçimizdeki çocuğa ulaştığımız ve coşkumuzu kazandığımızda fashion management, vitrin, tasarım, bütün markalaşma süresi içinde biz gerçekten bu rekabetli sektörde aradığımız ve bize olan yakınlığıyla moda severlere ulaşma yolumuzu keşfetmiş oluyoruz. İnovasyonu pekiştirdiğimizde, yaratıcılığı ortaya çıkardığımızda mutlaka ve mutlaka fashion management içinde başarıya ulaşmamız mümkün. Öylesine bir rekabet başladı ki pandemiyle birlikte bu ancak inovasyon ve yaratıcılık ile renklenecek, o coşku insanlara ulaşacak ve başarı bizlerin olacak. İnovasyon bizler için gerçekten bu yeni dönemde pandemiyle birlikte zorlaşan yaşamın içinde bizlerin en güzel başarı anahtarı. Moda tasarım dünyasında başarıya ulaşmak isteyenler mutlaka inovasyon derslerine katılsınlar.